Geliyorum. Neredesin?
Dışarıdayım.
Bu sen misin koşan?
Benim bu. Gel.
Ha. Aa, sen adam bak.
P M C bu, bir dakika.
Koşuyor.
Ner- Nerede?
Şu hemen bizim karşımızda bir tane adam vardı sanki. Koşuyordu çünkü.
Önemli olan P M C mi değil mi? P M C değilse eksi alırız.
İşte onu ben buradan
Herkes bizi sıkmaya başlar şimdi.
oradan aha.
Tamam, içeride belli P M C var. Belli ki içeride bir tane P M C var.
Var var. Aha. Adam bizi sıktı.
Nereden sıktı?
Sağda. Aldım herhalde. Tamam aldım.
Öldü. Heavy bleeding'im var. Hemen S mark'ı kullanıyorum.
Kullan kullan. Gerizekalıya bak. Oha. Arkaya bak.
Neyle sıktı o?
Oha oha. Al, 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 al bir tanesini Ali.
Alıyorum şu diğerini.
Al al.
Lan o kadar silah almış da bokum gibi kasklar giymiş amına koyayım. Bu ne?
Maalesef.
Bitcoin'i falan bir şey var mı? Bak hemen envanterine.
Görmedim. Şu an çantasına bakıyorum.
Blackout'u var. ça- şeyi var. Analgini falan bilmem neyisi nesi var. Med, Med Tool var. Bu ne lan?
Pocket'te bir şey yok.
A K'si bok gibi. A K on iki kullanıyormuş. Şeyi güzel bir tek. Dürbünü varmış. Ama ağzıma sıçtı benim.
Ay ananı.
Gel gidelim. Adam bak. Arkada sanırım.
Burada önümüzde ya bu. P M C o.
Gerçek adam mı? Ha yok şeymiş.
Yok. P M C. Kolum titriyor.
Burada adam ölmüş Ali. Çanta falan var bunu.
Alacaksan.
O M P beş.
Maske filtre sence lazım olur mu?
Ha?
Daha hangi doğru ko- koşuyorsun? Ali.
Efendim? Ben aşağıda merdivenin ucunda birini lootluyorum.
Ha, başka adam var o zaman o koşuyor. İstiyorsan gel ka kaçalım. üç dakika kaldı, ben ka ka kaçıyorum.
Ya.
Arkandayım. Bu sen sen.
Emercom'dan mı kaçıyoruz bakayım? Evet, Emercom'dan kaçıyor, kaçabiliyoruz.
O çatı olan yer mi?
Hı hı.
Tamam, gidiyorum oraya.
Alper?
Efendim?
Senin maç bitti mi?
Daha bitmedi.
Götünü kopartayım Alper.
Ben bu sniper'ı sevdim ha. Ben valla ben valla oynarım bu sniper'ını.
Ha?
Onun zırh delicisi çok fena ya.
Adamı özel aldım ya. Adamı zırhı mı aldım?
Ya Kerem.
Adamın adama bütün mermimi boşalttım A K ile ölmedi amına koyayım herif.
Ne biçim gol?
Adamın zaten iki yüz adam zaten güçlü bir zırhı var zaten.
Şeyi güzelmiş, dürbünü iyiymiş herifin.
Kimse yok gibi. Ben kaçıyorum. Ama bu adam ölmüş.
P M C mi?
Orta
Evet, M C'ymiş.
yemez.
Ha?
Evet. Yok normal şey e, şey ne neydi onun ismi ya? Scav Scav.
Scam mi?
Hmm.
Ya Ederson yenecek bir gol değil o ya.
Bu da otuz dokuz var, alacaksın al.
Hiçbir bok yok.
dört K'dan at, ben bu mermiyi sen, sen mi aldın onu?
Bu ne ya?
Mermi işte.
yedi altmış iki otuz dokuz unload. F M J varmış.
Neyse ben gidiyorum.
Güzel maçtı ama.